Günaydın. Aynı yazla, aynı kışım ve aynı hazla hayata tutunup fazla bulmuşum. Günaydın dostlarım, günaydın. Bugün sizinle birlikte bir günde neler yiyorum bunları çekeceğiz. Bunları siz izleyeceksiniz, ben çekeceğim. Of, böyle yeni uyandım. Saat şu an kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Saat şu an 9.46. Yani 8.30'da uyandım normalde. Instagram'a da hatta hikaye attım. Ama bir türlü kendime gelemedim. Gelemiyorum kendime. Biraz şu dışarıyı izleyelim. Biraz dedikodu yapalım üstüne. Kimse de geçmiyor ki bu sokaktan. Bak Manisa'daki evimiz sokağından çok kişi geçiyordu. Böyle sürekli sesler, olaylar, durumlar. Kim yazdı ya? Mail. Olaylar, durumlar falan çok fazla konuşup sohbet edebiliyorduk. Buradan hiç kimse geçmiyor. Bir de buradan çok dikkat çekiyorum zemin katı olduğu için. Yani birisiyle göz göze gelebilme olasılığım çok yüksek. Bu arada yüzümüzde yeni oluşan arkadaşlara merhabalar diyelim. Büyük ihtimalle gelişimlerini tamamladıklarında farklı bir boyuta ulaşacaklar. Günaydın, günaydın. Herkese günaydın. Günaydın, günaydın. Herkese günaydın. Şimdi sabah 9.50. Kalktım. Ne yapıyorum? Öncelikle kettle'ıma su koydum. Suyu ısıttım. Çünkü filtre kahve içeceğim. Yulaf lapası yiyeceğim bu sabah. Yulaf lapasının yanında filtre kahve içmeyi tercih ediyorum. Çünkü birkaç gündür erken uyanıyorum ve erken uyanmaya kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Bu benim erken uyanmış. Ay ödüm koptu. Ay. Kim var orada? <laughs> Bilmiyorum. Garip bir şekilde kapı kendi kendine kapandı. Neyse, ona odaklanmak istemiyorum. Evet, şimdi yulaf lapasını yapacağız. Yulaf lapasının yanında filtre kahve tüketeceğim. Şimdi yulaf lapasını hazırlayalım.
Evet, şimdi sabah kahvaltım için bu şekilde bir muzlu fıstık ezmeli yulaf lapası hazırladım ve filtre kahve yaptım. Sabah kahvaltım bu şekilde oluyor. Diğer öğünlerimle ilgili de sizi bilgilendirecek olursam şayet, sabah kahvaltısı yapıyorum. Öğlen böyle bir ara öğünümsü bir şey yapıyorum. Çünkü öğlene kadar çok acıkmış olmuyorum. Yulaf lapası beni bayağı bir tok tutuyor. Ya da mesela yumurta yiyorum bazen kahvaltıda. O da tok tutuyor. Öğlen yemeği yemeyi tercih etmiyorum bu yüzden. İşte kahvaltımı yaptıktan sonra öğlen bir ara öğün yapıyorum. Ara öğünde neler yiyorum peki? İşte ya Türk kahvesi içiyorum ya da yeşil çay içiyorum. Bir saniye. Evet. Menümüzü alalım ve yerimize doğru gidelim. Yaprak dökümü başlama saati geldi mi ya? Of. Daldan dala, konudan konuya atlıyorum. Ben hiç sanırım diğer vloggerlar gibi olamayacağım ya. Bu hiçbir şekilde olmayacak yani. Dur televizyonumuzu açalım. Yani şimdi bir de senin bozulmanla mı uğraşacağız? Neden temassızlık var? Ya bu hayat beni neden yoruyorsun ya? Neden yoruyorsun? Ha, oldu. Tamam şimdi okey. Tuşuna basacağız. Hadi. Hadi. Yapabilirsin. Lütfen temassızlığını yapma. Ya ben yaprak dökümü izleyecektim ya. Anten nasıl hatalı olabilir? Anten nasıl hatalı olabilir ya? Yulaf lapam soğudu. İnsanlar burada ne yiyeceğimi, nasıl yediğimi, ne yaptığımı anlatmamı bekliyor. Ya anten nasıl hatalı olabilir ya? Sensin anten. Şimdi ben bunu tekrardan kapatacağım. Tekrardan basacağım ve açacağım. Umarım hata vermezsin. Ah, açıldı. <laughs> Yaşasın. Of, yaprak dökümü izleyeceğim. Yaprak dökümünün en önemli şeyinde, bölümünde kaldık yani. Leyla Oğuz'la evlendi. Evlenmek zorunda kaldı. Evden koşarak çıkıyordu en son. Babasıyla orada ajitasyonlu bir hikayeler oldu yani. Onu izlemem lazım benim bugün.
Evet, televizyon maceramızı atlattığımıza göre artık ana konumuza dönebiliriz. Sabahları 9-10 civarı kalkıyorum. Kendime geliyorum. Gördünüz zaten kendime gelme aşamamı. Ondan sonra ya böyle yumurtalı normal kahvaltı, haşlanmış yumurtalı normal kahvaltı tarzı bir öğün yapıyorum. Ya da bu tarz yulaf lapası yiyorum. Ben bugün yulaf lapasını tercih ettim. Canım onu çekti. Yulaf lapasının yanında da bu şekilde filtre kahve tüketiyorum. Aynı zamanda öğlenleri böyle 9-10 gibi bu kahvaltıyı yaptım, tamam mı? En geç 11'de yapıyorum bu arada kahvaltımı. 1.30-2 gibi de böyle bir ara öğün yapıyorum. Ne tam öğün ne ara öğün tarzı bir şey bu. İşte bir kase yoğurt yiyorum. Ondan sonra işte hurma yiyorum 2 tane ve aynı zamanda yeşil çay içiyorum. Böyle öğleni de bu şekilde idare ediyorum. Sonra akşam 5-6 gibi de akşam yemeğimi yiyorum. Akşam yemeğimde peki neler yiyebiliyorum? Tavuk yiyebiliyorum, işte çorba içiyorum, salata yiyorum, köfte yiyebiliyorum. Yani böyle daha önceden benim kanalımda çok kez görmüş olduğunuz yiyeceklerden, yemeklerden birini tüketiyorum akşam öğünümde de. Bu şekilde yani yine çok spontan bir video oldu. Benim videolarım böyle arkadaşlar. Başkalarının vloglarına benzetmeyin benim vloglarımı.
Mısır kalecisi penaltı kurtardı. Sevinç çığlıkları bahçeli evlerden yükseldi. Bir Mısırlı gürültü yüzünden bıçaklandı. Kupası'nın finali Kamerun'daydı. Senegal ve Mısır karşı karşıya geldi.
2 gün önce Afrika Uluslar Kupası final maçı vardı. Çoğumuzun ilgisini
İstanbul
He attacked him by knife.
Ligimizde böyle şeyler olmasına alışkınız da hani <laughs> Afrika olunca
Dünyada da neler oluyor o sen ya o İngiltere'de şeysel faciası falan. O fanatizm başka bir boyut.
bu hani yani
Olacağız dese yemin ediyorum sana orada da çözüm çok basit. Niyetler iyi olmalı her şeyden önce.
sen bu konu hakkında her zaman yorumlarını söylüyorsun ama gündeme dair önemli bir gelişmeyi de.
Bitik.
Gerçekten şunu fark ediyorum ki böyle sağlıklı beslenildiği zaman, sağlıklı öğünler tüketildiği zaman yemeği yedikten sonra yine bir ağırlık oluşmuyor. Yine bir zorluk oluşmuyor. Her şekilde böyle insan kendini zinde hissediyor. Mesela şimdi yemek yedim, yulaf lapası yedim. Mesela hiç kendimi ağır hissetmiyorum. Hiç böyle of çok yedim ya gibi hissetmiyorum. Gayet güzel hissediyorum. Kahvemi de içtikten sonra güne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir günde neler yiyorum videosu olduğu için ve ben de kendim de yeni yeni böyle işte seriler oluşturmak istediğim için Bir tık acemimsi bir video olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Gün geçtikçe gelişeceğiz. Gün geçtikçe güzel şeyler üreteceğiz. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Sonrasında da öğlen ara öğünümüzü birlikte yapacağız. Ve akşam yemeğini birlikte yiyeceğiz. Ve günü kapatacağız. Bu dediğim gibi bir deneme vlogu. Bir günde neler yiyorum. Bunun daha değişik versiyonları tabii ki gelecek. Aşağı yorumlar kısmına da istediğiniz versiyonlarını, istediğiniz tarzdaki içerikleri aşağıya yazın. Ben de onları çekmeye çalışayım. Bugün bir de bir şey söyleyeyim mi size? Yani aslında çok video çekesim yoktu. Ama dedim ki doğal bir video olsun. Böyle işte herkesin çektiği gibi planlı, programlı, şunu şunu yiyorum, bunu bu saatte yiyorum gibi değil de doğal bir şey olsun istiyorum. Ben kanalımda her zaman zaten doğallıktan yanayım. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Kalktım sabah, video çekesim mi yok? Tamam Gamze, demek ki bu video çekilecek dedim ve kamerayı elime aldım. Birlikte kahvaltı hazırladık. Kahvaltımı yaptık. Ara öğün ve akşam yemeğinde de görüşmek üzere. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ara öğünde görüşmek üzere. Günün en güzel saatlerinden biriyle tekrardan merhaba. Ben ne yaptım bu süre zarfında? Benimle birlikte ders çalışın, benimle birlikte plan yapın videosu çektim. Ben planlarımı yapıyorum her zaman, biliyorsunuz ki plansız programsız bu hayatta ilerlemiyorum. Bu planlarımı yaparken sessizlik ve sakinlik içerisinde olmayı tercih ediyorum. Evde sessiz ve sakindi. Ben planlarımı yaparken kamerayı oraya yerleştirdim. Benimle birlikte ders çalışın, benimle birlikte bir plan yapın videosu çektim. Saat 1 oldu. Aynı zamanda mercimek çorbası yapmak için mercimeği, soğanı, havucu falan kaynamaya bırakmıştım. O kaynadı. Onun altını kapattım. Şimdi gidip birlikte onu blenderlayalım. Blend edelim, öyle derler. Blend edelim ve sosunu hazırlayalım. Güzel bir gün oluyor. Verimli bir gün oluyor. <laughs> 2,5-3 litre suyumuzu tüketiyoruz. Şimdi ben 1 litremi bitirdim. İkinci litreme geçeceğim. 2,5-3 litreyle günü kapatıyorum. Mercimek çorbamız hazır. Şimdi mercimek çorbamızı bir blenderlayalım. Size şunu söyleyeceğim. Ben vloglarımı çekerken, ne yediğimi çekerken ya da böyle kamera karşısında bık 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 konuşmadığım herhangi bir içeriği çekerken çektiğim videonun inanılmaz kötü olduğunu düşünüyorum. Ve bu psikoloji altında kamera karşısında rahat da davranamıyorum. Lütfen bu konuda bana birazcık yorumlarda destek sağlayın. Yani zamanla her şey oturacak. Zamanla hani bu kamera karşısında profesyonelleşmeyi öğreneceğim. Bak şimdi mesela ışık azaldı şimdi, bak şimdi. Karanlıkta kaldınız.
Çok mu beyaz? Yok, iyi. Seni de şimdi şuraya takalım. Evet, ara öğün vaktimiz geldi. Ara öğün vaktimiz geldi. Yani şu an saat tam olarak 1.30. 9-10 gibi kahvaltımı yaptığımda 1.30-2 gibi de ara öğünümü yiyorum. Akşam 6'da da yemeğimi yiyip günü tamamlıyorum. Yani iki ana bir ara öğün yapıyorum arkadaşlar. Bugün kan şekerimin bir tık düşeceğini fark ettiğim için, çünkü akşam yemeğine doğru dışarıda bir işim var. Onu halledip eve geleceğim. O yüzden kan şekerim düşmesin diye ne yapıyorum? Tarçınlı yoğurt yiyorum arkadaşlar. Bir kase tarçınlı yoğurt yiyeceğim ara öğünümde. Ve ekstra olarak 4 tane böyle küçük hurmalarım var. Bunları yiyeceğim. Ve bir bardak da yeşil çay içeceğim. Evet, ara öğünümüz bu. Sabah güzelce yulafımızı yedik. Ara öğünümüzde de şimdi bunları yiyoruz. Mis gibi. Ne zaman öğreneceğim acaba böyle bu YouTube'a içerik üretirken, bir şeyler çekerken hangi açıdan neyi nasıl çekmem gerektiğini ve heyecanlanmamayı. Yani vlog olan videolarda kendimi veremiyorum ya. Kameraya kendimi veremiyorum yani. Sağlıklı beslenmek var ya, candır ya. Herkes sağlıklı beslensin. Bebidigo sağlam bir diyette. Siz diyete girdiniz mi bakalım? O kadar birlikte başlıyoruz, yaza birlikte gireceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız dedik. Bakalım siz ne yaptınız? Aşağı yorumlar kısmına yazın. Siz ne yaptınız? Başladınız mı? Kendinize çizelgeler oluşturdunuz mu? Planlar yaptınız mı? Motivasyonunuz ne alemde? Hadi bakalım, bir günde neler yiyorum videosu gelsin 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 dediniz. Geliyor işte. Yalnız şu an cildimde sivilceler var. Bu dediğimi ne kadar takacaksınız ya da inanacaksınız bilmiyorum ama diyete girdiğimden beri, yani tekrar asıldığımdan beri, suyuma, yeşil çayıma, yediklerime dikkat ettiğimden beri cildimde bir ışıltı ve parlaklık görüyorum. Makyajsızım. <laughs> Zaten fark etmişsinizdir. Yani güzel gelişmeler oluyor. Kim ölmüş ya? Kim öldü? Haber sitesinden yaşlıydı suratı, hatırlayamıyorum da bir tane sanatçının öldüğünün haberi geldi. Hatırlamıyorum ismini de. Kim öldü kim öldü bulamadım. Google da söylemedi. Neyse, her canlı bir gün ölümü tadacaktır.
Ama ölümü tadacağız diye başka şeyleri de tadıp kilo almıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, yapmıyoruz. Yoğurdumu bitirdim. Şimdi bir güzel hurmalarımı da yiyeyim. Arkadaşlar gerçekten 4 tane hurma bana fazla gelecek. Bir tanesini bırakıyorum. Bir tanesini yiyeceğim. Onu da yeşil çayımla birlikte yiyeyim bari. Yeşil çayda bu arada yeni bir çeşit keşfettim. Ananaslı Doğadan'ın yeşil çayı. Çok güzel kokuyor. Böyle bardağı doldurduğum anda inanılmaz güzel bir koku veriyor. Bence denemelisiniz. Ya ben böyle ev modundayken hazırlanıp dışarıya çıkmaya çok üşeniyorum ya. Burada şimdi güzel güzel size burada ne güzel video çekiyorum. Hazırlanıp ta Kadıköy'e gideceğim şimdi. Kan şekeri yükleniyor. Çayımı bitirene kadar bakalım YouTube yorumlarında neler yazmışsınız. Lütfen söyler misin? Kalın basenlerden, bacaklardan nasıl kurtuldun? Benim de üstüm ince, alt kalın, bana da yardım eder misin lütfen demiş. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hala daha bölgesel kilo problemi çeken birisi olarak. Evet, benim üstüm inceydi. 122 kiloyken de, yani üstüm inceydi derken altıma göre inceydi. Ve şu anda hala o şekilde devam ediyor. Bu bir tık genetik işi, bir tık vücudunuzun kilo dağılımının nerede olduğuna bağlı olan bir iş. Lakin bunu zayıflama sürecinizi sporla destekleyerek, o bölgelerinizi daha fazla çalıştırarak bir tık daha normalleştirebilirsiniz. Bölgesel zayıflama diye bir şey yoktur arkadaşlar. Yani sadece o bölgeyi daha fazla çalıştırıp kas kazandırıp görünümünü daha iyi bir hale getirip iyileştirmek vardır. Benim de zaten size en başından beri söylediğim şeylerden biri bu. 61 kiloyu verirken ben spor yapmadım, diyet yapmadım. Ay diyet yapmadım diyorum ya, kafam iyice gitti. Benim de zaten size en başından beri söylemek istediğim şey şu. 61 kilo verirken bir ağırlıkla uğraşmadım, fitness'la uğraşmadım ya da daha benim kaslarımı geliştirecek bir sporla uğraşmadım. Uğraşsaydım belki de şu anda bu bölgesel problemim olmazdı. O yüzden size ben örnek olabilmek adına, evet sağlıklı beslenmeyi oturttunuz, devam ediyorsunuz. Ama sağlıklı beslenmenin yanında lütfen sporunuzu da oturtun. Ben hiçbir zaman tam anlamıyla sporu oturtamadığım için zaten şu anda bölgesel problem yaşıyorum ve hala daha çaba gösteriyorum. Yani ben basenlerimden aslında hala daha kurtulmuş değilim arkadaşlar. Ama kurtulmaya ramak kaldı. Bundan kaynaklı olarak bu açıklamayı da bu şekilde yapmış olurum. Evet, ara öğünümüzü de yaptık. Yeşil çayımın bitmesine çok az kaldı. Bir tık size basen bacaklardan da nasıl kurtulduğumu anlattım. Aslında kurtulamadığımı, sizin ne yapmanız gerektiğinizi. Şimdi hazırlanacağım, dışarı çıkacağım. <sighs> Akşam yemeğinde sizinle tekrardan görüşeceğiz.
Daha fazla oyalanmak istemiyorum ve gidiyorum. Evet arkadaşlar, ben dışarıdan geldim ama gördüğünüz gibi bir savaşa uğramış haldeyim. Yağmura yakalandım, rimelim aktı, makyajım bir tuhaf oldu ama dedim ki hemen videonun başına geçmeliyim. Hem çok açım hem de artık size günün devamını çekmeliyim ve bitirmeliyim. Beni her şekilde göreceksiniz bu kanalda, o yüzden çok fazla takmayın. Şimdi öncelikle akşam yemeğim saat 7'ye 7.30'a kaldı saat. Şu anda yani 7.30. Ve bir kase mercimek çorbası içeceğim. Şimdi göstereceğim size. Bir tabakta kendime böyle göbek salatalı, işte haşlanmış tavuklu bir salata yaptım. Şöyle size mercimek çorbamı da göstereyim ve yanında salatamı da göstereyim. Salata bu arada böyle çokmuş gibi duruyor. Çok değil arkadaşlar. Yani bu zaten kabarık bir şey biliyorsunuz. O yüzden böyle çok görünüyor. Zaten ben salatayı genelde bitiremeyip bırakıyorum yani. Onunla ilgili de bilgi vermiş olayım size. Bu video oldu mu hiç bilmiyorum. Editlerken göreceğim. Gerçekten ne çektim, ne söyledim, ne yaptım hiç hatırlamıyorum. Umarım dilediğiniz gibi bir günde neler yiyorum videosu olmuştur. Devamı da gelecek. Ama şimdi çok açım. Yemeğimi yemeliyim. Kendinize çok cici bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.